Bugün sizlere Shadow Fight 2 nasıl hile yapılır onu göstereceğim. İlk öncelikle arkadaşlar Google'a girip Shadow Fight 2 APK Android Oyun Kulüp yazacaksınız. Ve Shadow Fight 2 sınırsız altın arşivleri Android Oyun Kulüp yazan linke tıklayacaksınız. Tıkladıktan sonra bizi böyle bir atıyor. Aşağı iniyoruz. Aşağı inin inin, oyuna devam. Basıyoruz. Oyuna devam bastıktan sonra bir kere de aşağı in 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 in. Ve burada bir sürü şey çıkıyor. Biz birinci mod APK dosyasına basıyoruz. Bastığımızda burada saniye olarak bekliyoruz. 5, 4, 3, 2, 1, 0. APK indire basıyoruz. Bastıktan sonra videoyu birazcık hızlı başladık. Geri tuşuna basıyoruz. Geri tuşu bazen görünüyor bazen görünmüyor ama telefonun üzerinde de var. Böyle bir sayfa atıyor. Aşağı iniyoruz buradan. Ve buradan şurada bulut var ya, oradaki bulutun yanındaki indirme tuşuna basıyoruz. Bastıktan sonra buraya basıyoruz. Şurayı tikli yapıyoruz. Sonra şuradaki siyah şeyden veya parmağımızla aşağı indirip şuradakine basıyoruz. Şuradaki mavi yaptığımız şeye. Şimdi de dosya yüklenmesi için gene indire basacağız şuradaki. Şimdi üstte ayrıntılara basacağız. Ayrıntılar çıkarsa ve burada şu oluyor. Şimdi ben burada videoyu kesiyorum. Arkadaşlar bir de bu işlemi yaparken internetiniz açık olmalı. İşte yüklendi şu an dosyamız. Üzerine bastığımızda yine bizi buraya atıyor. Burada koma basıyoruz. Buraya basıyoruz. Şu noktalıya basmayacağız. Buna basıyoruz. Ondan sonra A veya B geliyor. Biz burada A'ya basıyoruz. Pardon, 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 çok pardon. Şuradan çıkıyoruz, arşive değil. Buradan dosyalarıma gireceğiz. Yüklendi mi dosyalarıma gidersiniz. Yoksa size doğru arşive diye bir tane uygulama yeter. Dosyalarım. Arkadaşlar ben videolarım kaliteli olsun diye bildiğim şeyleri harcıyorum. Siz de bir like çok görmeyin. Dosyalarıma girdiğimizde buraya basacağız. Yani size şuradan çıkabilir. İndirilenlerden basacaksınız siz Shadow Fight diye. Uygulama şu an hazırlanıyor.
Dın dın. Ama o zarcı peki sen kesinlikle şu altta yükle var. Yükleye basıyoruz. Şu an birazcık tam devam ediyoruz. Yükleniyor şu an. Ben burada birazcık bekletiyorum videoyu. Evet arkadaşlar, uygulama yüklendi. Aça bastığınızda zaten sizi hileli oyuna gönderecek. Ben şu an sesi acayip bir şekilde kısıyorum. Çünkü ben sesim yüksek gelsin diye bu uygulama hazırladım. Şu an kardeşim uyuyor diye de birazcık sessizim. Ben sesi kısıyorum. Sesim gelebilirdi, gelmeyebilirdi. Ama oyunun sesi gelmeyebilir. Kıstım sesi full. Aça basıyorum. Evet, şu an girdi. Benim sesim gelmiyor olabilir. Giriyoruz şu an. Hızlı girmek için bir de bir şey biliyorum, ben onu da kullanacağım. Nek gibi anzağı burada OK'ye basacağız. Girdiğimizde buradan OK'ye basacağız. Böyle şeyler gelirse buradan izin vere basacağız. Kesinlikle. Buradan zaten direkt bastığımızda böyle böyle bir eşyalar. Ama siz bekleyebilirsiniz. Hikayeyi izleyebilirsiniz. Birazcık bekleyin burada. Arkadaşlar bazen sesimi çıkartmadan böyle not yazarak da konuşabiliriz size. Çünkü bazen ne desem kardeşim şu an uyuyor. Ben sesim yüksek gelsin diye bu uygulamayı yükledim. Bazen o uygulama falan bozulabilir. Gibi gibi neyse. Yani bazen şey yaparak konuşabilirim ya da arkada müzik yaparak şey yapabilirim. Yani ekipman al error gibi şeyler geldi. Mağaza ya basarsak zaten orada oyuna şey yaptığımızda tekrar buraya daha fazla basıyoruz. Devam et diyoruz. Yani oralar biliyorsunuz ama işte elmaslarınız bu şekilde. Paralarınız da. Neyse. Hadi. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Lütfen emeğimin karşılığını verecek bir like, bir like çok görmeyin. Hadi bay bay.